Dev robotların seni eğlence için parçalara ayırdığı geleceğe hoş geldin. Burası Mech Arena. Ya arenanın kralı olduğun ya da bacaklarının hurdaya dönüştüğü yer. Ya da eğer tarzına uygunsa tekerleklere. Öyleyse hazırlan çünkü bu oyunu cıvatalarına kadar kurcalayacağız. Çok havalı görünüyor değil mi? Çok gevşeme çaylak. Buradaki kurallar basit. Havaya uçur veya havaya uçurul. Sonuna kadar izle ve bu oyunun ne hakkında olduğunu, nasıl ustalaşacağını göstereceğim ve kadayıfın üstüne kaymak olarak yolculuğunu başlatacak olan gizli tüyolar, hackler ve en vahşi promosyon kodlarını vereceğim. Hadi başlayalım. Pekala, hepimizin anladığı gibi bu sert ve adrenalin pompalayan bir vurucu. En basitiyle Transformerlar UFC'ye katılmaya karar verirse tam olarak böyle görünürlerdi. Oyun çapraz platform yani Windows, macOS, iOS ve Android'de savaşabilirsin. Nerede olursan ol aksiyon hep var. Açıklamadaki bağlantıyı kullanarak oyunu benden özel bir bonusla indirebilirsin. Evet, tam orada. Kayıt ve kurulum sadece birkaç dakika sürer ve bana güven, buna değer. Sadece bir başyapıta dalmakla kalmayacak. Aynı zamanda EM tüfeği 6, Stalker mech, Maverick Pilot ve bir ton oyun içi parayı doğrudan alacaksın. İnan bana, buna ihtiyacın olacak. Oyunun temel konsepti bölgeyi kazan modu veya ölüm maçının 5'e 5 yapıldığı savaşlardır. Elbette 2'ye 2 turnuvalar da var ama gerçekçi olalım. Bunlar gösteriş için. Gerçek savaşçılar buraya akıyor. Bence mod isimleri kendilerini anlatıyor. Bölgeyi kazan. Kazanmak için ilgili noktayı kontrol etmelisin. Deathmatch. Kazanmak için herkesi yok et. Bunun üzerinde çok fazla durmayacağız çünkü güven bana, üzerinden geçmemiz gereken çok ilginç şeyler var. Oyun Plarium tarafından yaratıldı. Evet, sana bunu getiren mobil oyun efsanelerinin ta kendisi. Yani oyun sırasında birkaç tanıdık şey fark edebilirsin. Oyun fikri mech'lere odaklanan rekabetçi bir vurucu yaratma arzusundan geldi. İlk beta sürümü 2020'de düştü ve hemen oyunculardan geri bildirim toplamaya başladı. Tam sürüm 2021'de geldi. Bu yüzden evet, oyun neredeyse 4 yıldır var ve geliştiriciler hala sürekli güncellemeler sunuyor. Neyse, ilerlemeye devam edelim. Şimdi tüm bunların bir acemi perspektifinden nasıl göründüğünü görelim. Bir çaylak, herkese kimin patron olduğunu gösterme zamanı diye düşünerek oyuna dalar. Ve sonra bam! Eğitim zamanı. Evet, herkes bunu geçmek zorunda. Neyse ki uzun sürmüyor. Başlangıçta botlara karşı oynayacağınız için ilk birkaç savaş sıkıcı gelebilir ve her savaş buna benzer bir şey olacak. Ama endişelenmeyin, uzun sürmeyecek. Sadece biraz seviye atlamak için yeterli zaman. Yeni başlayanlar ya bu oyuna hemen aşık olur ya da yastıklarında ağlarlar. Ama o ilk savaşlardan sağ çıkarsanız Mech dünyasına hoş geldiniz.
Arayüz için hızlı bir tur atalım. Oyuna atladığınızda göreceğiniz ikinci şey o. Parlak, şık ve kullanıcı dostu. Büyük babanız bile ne olduğunu anlar. Oyna butonu. Tam burada, ön ortada. Yükseltmeler. Bu silahlarını, meklerini ve pilotlarını seviyelendirdiğin yer. Mağaza. Burada emekle kazanılmış paranı harcayabilirsin. Sol üst. Profiline göz at, ayarlara eriş ve günlüklere ve etkinliklere dal. Arkadaşlar, klanlar, posta ve tümen. Tüm sosyal ve rekabetçi eşyaların burada. Sağ üst. Kaynakların burada görüntülenir. Ön ve orta. Ekibin. Ekibini istediğin şekilde özelleştir ve birleştir. Basit, verimli ve aksiyona hazır. Navigasyon süper kullanıcı dostudur. Kaçıramayacağın büyük düğmeler var. Ayarlara ve yükseltmelere hızlı erişim? Tabii ki var. Ve eğer kaybolursan tüm tuşlara basmaya başla. En kötü durumda yanlışlıkla gerçek parayla bir mech satın alır ve annen tarafından kovalanırsın. Şu anda kadron oldukça zayıf görünüyor. Oyunun daha eğlenceli hale gelmesi için bunu düzeltmemiz gerek. İlk olarak umarım açıklamadaki bağlantıyı unutmadın. Ama eğer olduysa endişelenme. İlk mekini almak için bu bağlantıdan 5 dakika içinde yeniden kaydol. Bu arada bu kurulum oyun ortasında bile süper güçlü. Kaçırma, bak sana söylüyorum. Ardından posta simgesine bas. Sonra promosyon kodları düğmesine tıkla ve Midtengu Gift'i alana yaz. Bu sana başka bir mech ve 100 A coin verecek. Yeni başlayanlar için mükemmel bir promosyon kodu. Unutma, sadece bir kez kullanabilirsin. Deneyimli oyuncular bundan sonra her gün kodunuzu girmeyi alışkanlık haline getirin. Önceki videomda deneyimli oyuncular için topladığım bütün kodları bulabilirsin. Şimdi daha iyi oldu. Oyunun derinliklerine dalmaya hazırsın. Bu oyunun sunduğu tüm donanıma daha yakından bakalım. Silahlar. Oyun makineli tüfeklerden, av tüfeğinden patlayıcılara, topçulara kadar büyük bir silah cephaneliğine sahiptir. Tarzına uygun ateş gücü türünü seçebilirsin. Peki en havalı kısım? Herhangi bir silahı herhangi bir mekte kullanabilirsin. Mekler. Şu anda oyunda 39 farklı mek var. Çok kötü değil. Her biri basit atlamalardan veya hız artışlarından zehirli etkilere veya görünmezliğe kadar benzersiz bir yetenekle gelir. Mekler ayrıca rol farklılıkları da gösterir. Klasik kategorilere bağlı kalırlar. Tank, hasar verici, keskin nişancı ve destek. Pilotlar. Bunlar mekine atadığın adamlardır ve belirli türden silah ve meklere yükseltme sağlarlar. Temel olarak senin için en iyi olan yapıyı oluşturmak için istediğin gibi harmanla ve eşleştir. Kurulumunu özelleştirmek için tamamen özgürsün. Oyun içi satın alımlar. Oyun ilerlemeni hızlandırmaya yardımcı olabilecek bir mikro işleme sistemi içerir. Ancak oyun üzerinde büyük bir etkisi yoktur. Rakipler takımınızın gücüne göre gelir, böylece savaşlar adil kalır. Tek sinir bozucu kısım mı? Bu pop-up teklifler gerçekten de sırtını sana dayamaya çalışıyor. Genel olarak erken oyun boyunca seviye kasmak senlik değilse işleri kolaylaştırmak için birkaç dolar harcayabilirsin.
Grafikler ve tasarım. Oyun lezzetli özel efektler, ayrıntılı robotlar ve güzel tasarlanmış haritalara sahip canlı çizgi film tarzı görseller sunuyor. Bazı haritalar ciddi bir yaratıcı çizgiye sahip biri tarafından çizilmiş gibi görünüyor. Ses tasarımı da kötü değil. Sadece şunu dinle. Bu arada bu oyun neredeyse hesap makinesinde bile çalışıyor. İşte ekranda sistem gereksinimleri. Az yer kaplıyor. Bahse girerim fıkra klasörün bu oyundan daha büyüktür. Ve son olarak birkaç ipucu ve püf noktasıyla tamamlayalım. Açık haritalarda lazerler, topçu, güdümlü füzeleri veya düşmanları güvenli bir mesafeden vurmana izin veren başka bir şeyle donatılmış bir mech seç. Bu silahlar çılgınca öldürürken seni zarardan uzak tutacak. Haritaya ve takım arkadaşlarınızın pozisyonlarına çok dikkat edin. Tehlikeye sakın koşma, hayatta kalma ve akıllı oynamaya odaklan ve diğerlerinin kahraman olmasına izin ver. Yükseltmelere odaklan. Her zaman ilerlemene dikkat et. Burada arası yok. Ya zirveye çıkıyorsun ya da hurda yığınına dönüyorsun. Kaynaklarını koru. Kredilerini ve A-coin'lerini emin olmadığın silahları yükseltmek için boşa harcama. Meta gerekliliklerini sakla ve yalnızca oyun tarzın ve stratejin için mantıklı olan yatırımı yap. Ve en önemli ipucu mu? Bonusunu içeren açıklamadaki bağlantıyı sakın unutma. Kayıt olurken kullandığından emin ol. İşte bu pilot. Artık Mech Arena hakkında her şeyi biliyorsun. Hepsini ele aldık. Temel mekanikten sinsi sırlara. Videoda buraya kadar geldiysen oyunla ilgilendiğini ve bir şans vermeye hazır olduğunu söyleyebiliriz. Açıklamadaki bağlantıyı unutma. Abone düğmesine bas, beğeni bırak ve hangi mech'in en sevdiğin oyuncağın haline geldiğini yorumlarda bana yaz. Arenada görüşmek üzere.